Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Instagram fotoğraflarımı çekerken nelere dikkat ettiğimi, Instagram fotoğraflarımı nasıl düzenlediğimi ve düzenlerken hangi uygulamaları kullandığımı paylaşıyor olacağım. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk önce fotoğrafı nasıl çekiyoruz'a gelmeden önce, fotoğrafları çekmeden önce, kameramı açmadan önce eğer bir şey fotoğraflayacaksam arkadaki lensi temizleyerek başlıyorum. Bu arkadaki lensi çok sık elim değiyor ya da işte koyduğum yerde yağlanabiliyor. O yüzden bu arkadaki lensi her zaman siliyorum. Üstümdeki bir kıyafetle çabucacık iki saniyede zaten siliniyor bu lens. Ondan sonra e, fotoğraf uygulamasına gidiyorum. Normal bildiğiniz iPhone'un fotoğraf uygulamasından çekiyorum. Kare formatında çekiyorum ben genellikle. Hani aa, bu fotoğrafı Instagram'a koyacağım dersem eğer direktmen kare olarak çekiyorum. Çünkü biliyorum artık artık yani yatayda işte dik de fotoğraflar çekebiliyorsunuz ama bence kare hala en güzel görüneni. O yüzden kareye gidiyorum. Bu iPhone'da var, Samsung'larda falan var mı bilmiyorum ama o ızgara seçeneğini ben açıyorum. Çünkü böylece işte ne nerede, hangi taraf daha boş kalmış, her kare güzel mi, hani en ufak kare güzel mi ona bakıyorum. Ya da bir şeyin, birisini çekiyorsam ya da bir objeyi çekiyorsam o çizginin üstünde olmasını istiyorum ki bence o zaman daha güzel görünüyor. Ondan sonra çekeceğim, üstüne, çekeceğim şeyin üstüne tıklıyorum ki oraya fokuslasın. Ve birazcık daha oraya basılı tutarsanız eğer ufak bir güneş işareti çıkıyor. O güneş işaretini yukarıya kaydırırsanız fotoğrafınızın ışığı daha parlak, işte fotoğrafınıza daha çok ışık giriyor. Birazcık daha aşağı getirirseniz daha az ışık giriyor. Ben genellikle onu yukarıya kaldırıyorum. Çünkü bizim burada özellikle bu aylarda güneş güneş yok. Her taraf gıpgri. O yüzden onu birazcık yükselttik mi daha çok ışık giriyor ve çok daha güzel görünüyor. Fotoğrafı çektikten sonra böyle seksen beş tane aynı fotoğraftan çekiyorum tabii ki. Bir oradan, bir buradan, bir oradan, bir buradan. Yaklaşık böyle birkaç tanesini seçiyorum ve diğerlerini siliyorum zaten. Ondan sonra Afterlight uygulamasına gidiyorum. Afterlight e, paralı bir uygulama. Ama bilmiyorum, yani siz Afterlight'ı almak istemiyorsanız direktman birazdan bahsedeceğim V S C O Cam üzerinden de yapabilirsiniz. Ama ilk önce Afterlight'a gidiyorum ve Afterlight'ta fix üç şeyle oynuyorum. Aydınlık, kontrast ve saturation, yani renklerle. Bu üçünü de hafifçe yükseltiyorum. Böylece fotoğraf daha canlı görünüyor. Ve bazen böyle bir şeye yaklaştıysam ya da bir şeyin gerçekten görünmesini istiyorsam fotoğrafın keskinliğiyle de oynuyorum. Bu keskinlik de seçeneklerin en sonunda olan üçgen Üçgen işareti. Onu da birazcık yükseltiyorum. Ondan sonra fotoğrafı kaydediyorum ve V S C O Cam'de açmaya gidiyorum. V S C O Cam'ı zaten biliyorsunuzdur. Neredeyse herkes onu kullanıyor ama bilmiyorsanız da üstünde inanılmaz güzel filtreler olan bir uygulama. Sonra o uygulamaya gidiyorum ve orada F ikiyi seçiyorum galiba bu aralar. Bazen sonradan yüklediğim H bir, H ikiye de gidiyordum ama artık F ikiyi kullanmaya başladım. Instagram fotoğraflarımı birazcık daha soğuk tonlu gösteriyor. Onu kullanıyorum. Onu da yaklaşık ortaya getiriyorum. Böyle full yapmıyorum çünkü o zaman çok efektli görünüyor. Ortaya kadar getiriyorum onu. Ortadakini seçiyorum ve normalde Instagram'a yüklemeye hazır oluyor. Şimdi bazen fotoğraflarımın üstüne de yazı yazmak istiyorum. Onun için de Phonto uygulamasını kullanıyorum. Phonto uygulamasında birçok font var, yani yazı türü var. İstediğiniz renk yapabilirsiniz, istediğiniz büyüklük yapabilirsiniz, istediğiniz yerine koyabilirsiniz. O yüzden çok güzel bir uygulama. Özellikle sizden böyle soru cevap videoları için soru istediğim fotoğrafları o uygulama üzerinden yapıyorum. Çok yapmıyorum ama eğer bir kolaj yapmak istiyorsam F.Maker H D'yi kullanıyorum. Üstünde birçok e, kolaj yapma seçeneği var. Dediğim gibi ben çok kolaj yapmadığım için onu çok kullanmıyorum ama siz kolaj yapan birisiyseniz o uygulamaya bakın derim. Çünkü birçok seçenek var üstünde. Ve son olarak işte yüzümün bir yerine kızarıklık varsa ya da bazen işte sadece bir tane objeyi net yapmak istiyorum. Arkasını e, blur yapmak istiyorum. Yani arkasını net yapmak istemiyorum. Onun için de Facetune kullanıyorum. Facetune da yine aynı şekilde ücretli bir uygulama ama bence değer bu uygulamaya. Yani Afterlight o kadar değmese de bence Facetune'a değer. Bütün sivilcelerinizi hop götürüyor. Gözaltı kırışıklıklarınız benim yok da bazen burada belli oluyor, işte o çizgi hoşuma gitmiyor. O gidiyor. Ee, birçok şey yapabiliyorsunuz yani o uygulama üzerinden. O yüzden o uygulamaya da bir bakın derim. Özellikle çok <laughs> selfie paylaşan bir insansanız bu uygulama sizin en iyi arkadaşınız olabilir. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarıma da aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz ve bundan sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.